Herkese merhabalar. Bugün televizyonumuza bağladığımız Android T V kutumuzun, e, bağlayacağımız PlayStation dört oyun kolunu incelemeye geçiyoruz. Polosmart marka ulusal marketlerde satılmakta. Titreşim özellikli, e, L E D göstergeli, wireless yani Bluetooth bağlantıyla oyunu oynayabiliyorsunuz. Bilgisayar bağlantısı var ama biz televizyona bağladığımız Android kutumuz için kullanacağız bunu. Hemen şuna geleyim. Neden böyle bir cihaz aldım Android kutum için? Mevcutta oyun bilgisayarına sahip değilim. Bilgisayarımı da oyun için kullanmak istemiyorum, laptopumu. Ama nedir? Televizyona bağladığım Android kutumun oyun oynama özelliği sahip. Bunu sadece yapmam gereken bir, e, kola kumanda, Bluetooth bağlantılı bir kumanda yardımıyla oyun özelliğini aktif etmek. Normal olarak televizyona ait kumandayla da kullanabiliyorum. Android Box'a ait kumandayla kullanabiliyorum ama verimli değil. Yani zevkini alamıyorum. Böylelikle bir Android kutumu bağlayacağım. Oyun kumandası aldım. Yine içerisinden kullanım kılavuzu çıktı. U S B bağlantı, e, kablosu çıktı. Bunu hem şarj edebilirim, hem mevcutta PlayStation dört oyun kumandam varsa onu bağlayabilirim. Yine ürünümüz görseli oldukça güzel. PlayStation dört oyun kolu. Polosmart marka dediğim gibi. Yine çeşitli markaların piyasada ürünleri var. Yine PlayStation tuşuna bastığımız zaman ışık yanıp sönmekte, eşleşmek için arama yapmakta kendisi. Oldukça geniş bir ışık haznesi var. Aslında gereksiz yere bu kadar büyük bir ışık L E D kullanmışlar. Bence daha küçük bir ışık da işlevimizi görürdü. Oldukça fonksiyonel tuşlarına sahip. Yine bağlantı noktamız şarj için. Yine PlayStation'da kullanacağımız çıkış ve hoparlör noktaları. Hemen başlayalım denemeye ve eşleştirelim. Evet, öncelikle Android kutumuzun ayarlar kısmına geliyoruz. Uzaktan kumandalar aksesuarlar kısmına tıklıyoruz. Tıkladığımızda aksesuar ekle seçeneğine yine tıklıyoruz ve aramaya başlıyor. Burada dikkat etmemiz gereken iki nokta var. E, PlayStation tuşuna önce basmayacağız. İkisine aynı anda Share ve PlayStation tuşlarına aynı anda basacağız ve basılı tutacağız. Basılı tuttuğumuz aynı anda gördüğünüz gibi çift ışık yanmaya başlıyor. Bu çift ışık eşleşme için arandığını belirtiyor. Yine gördüğünüz gibi televizyonumuz, Android kutumuz eşleşme için gördü oyun kumandamızı. Hemen okeyliyoruz, eşleşmeyi onaylıyoruz. Yine tekrar bize soracak eşlemek istiyor musunuz diye. Bekliyoruz ve yine aynı şekilde eşleşme için sordu. Yine eşledik ve şu anda eşleşme işlemi tamamlanmak üzere. Ne zaman ki çift yanan şey teke döndüğü zaman gördüğünüz gibi döndü. Şu anda artık bağlantıyı kurduk.
Gördüğünüz gibi televizyon kutusuna kullanmadan, kumandası kullanmadan artık oyun konsoluyla da kullanabilirim şu anda. Sadece tuşların yerine ilk başta bilemediğimiz için gördüğünüz gibi oyun kumandasıyla hareket ettirebiliyorum. Kumanda yine girmek istediğim noktalara girebilirim. Oyun kumandası artı normal kumanda yerine de kullanabiliriz. Yine başlayalım. Şimdi Asphalt sekiz oyununu yükledim ben denemek amaçlı. Biraz iddialı bir oyun yükledim aslında. Normalde takılma olmamasını e, istiyorum. Eğer takılma gibi bir şeyler görürsem zaten oyun kumandasını maalesef kullanmayacağım. İade etmeyi düşünüyorum. Yine oyun göstergesi, kolun tuşların sahip olduğu özellikler yazmıştı. Yine oradan hemen oyna seçeneğini tıklıyoruz. Asphalt sekiz maalesef oldukça büyük hacimli bir oyun. Yaklaşık hemen hemen üç gigabayta yakın bir veri kaplıyor. Yani şu aşamada kaldırılabilir belki ama sonrasında bir ekstra U S B bellek, flash bellek gerekecek. Onu da ayrıca başka bir videoda ben anlatacağım. Çünkü onu da denedim. Ekstra bir flash bellek bağlayarak normal hafızasını arttırdım ürünün. Yine klasik bir oyunla başlıyoruz. İlk oyunla. Gördüğünüz gibi eşleşme var. Sürekli yanıyor. Alp dağlarındayız. Oranın güzel manzarasıyla beraber oyunun tadını çıkartmaya başlayalım. Hadi üç, iki, bir. Gaza basıyoruz. Oo, güzel bir çıkış yakaladık. Hızlı bir çıkış. Seri güzel. Tuşlar, fonksiyonlar gayet iyi. Dokunma ile hafif oynamalar mevcut. Hızlı bir atak. Oldukça güzel e, tuşlar fonksiyonlarını yerine getiriyor. Gördüğünüz gibi zemindeki kar tanelerinin ıslaklığını, yani zeminin ıslaklığını bile şu anda fark edebiliyoruz, seçebiliyoruz. Kullanmış olduğumuz televizyon eski bir televizyon. L E D teknolojisine sahip, H D değil, dört K değil. Yani görüntü teknolojisi zayıf bir televizyon ama buna rağmen oldukça güzel, akıcı bir şekilde oyunumuzu oynayabiliyoruz. Gördüğünüz gibi kaymalar, e, otomobilin kaymasını, aracın kaymasını, artı kaza noktalarını, artı e, yukarıdaki görsellerin geçişini oldukça hızlı bir şekilde görebiliyoruz. Yine nitro özelliği güzel, aktif bir şekilde çalıştı. Gördüğünüz gibi aracımız bir tümsekten geçerken güzel bir şekilde yan yattı ve uçarak deniyoruz bir de. Kaza anında çarpmanlarında hepsini şu an için bir takılma yok. Güzel çalışıyor. Açıkçası kumanda hoşuma gitti. Herhangi bir aksaklık, takılma bir şey yaşamadım. Memnun kaldım. Güzel bir oyun. Yine dediğim gibi e, bunun hafızasını arttırmadan oynamak diğer oyunlar mümkün değil. Tek bir oyuna yetinmek zorunda kalırız. Ama Asphalt sekiz oyunu oldukça güzel, akıcı bir şekilde oynanabiliyor bu kol sayesinde Android Box'ımızda. Kullanmış olduğum cihaz Xiaomi'nin Android Box'ı.
Yine muhtemelen Mi Stick'te de kullanılabilir. Farklı Android Box'larda da kullanılabilir. Yine birinci olarak bitirdik. Teşekkürler. Gayet güzel bir oyundu. Güzel bir şekilde oyunumuzu oynadık. İyi oyunlar.